Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Didim Yeşiltepe'de 702 metrekare arsaya sahip muhteşem bir villanın tanıtımını yapacağız. 5+1 ayrı mutfak, 0 lüks bir villa arkadaşlar. Dediğim gibi 702 metrekare arsa payına sahip, bir adet şu şekilde yaya girişimiz, bir de otopark girişimiz bulunuyor. Yemyeşil, muhteşem bir bahçeye sahip, muhteşem bir peyzaj alanına sahip. Bahçenizde çam ağaçları, zeytin ağaçları bulunuyor. Yürüme taşlarını görüyorsunuz, adım taşlarını görüyorsunuz. Villanıza kadar sizlere eşlik ediyor. Solumda otopark alanını görüyorsunuz. Aracınızı bu otopark alanına park edip yine yürüme yolundan, kaldırımdan geçiş yapabilirsiniz. Panjurlu bir otopark girişimiz mevcut arkadaşlar. Şu şekilde. 5+1 ayrı mutfak, muhteşem bir villa gezeceğiz. Fiyatımız 13,5 milyon TL'den pazarlıklıdır. Aracımızı buraya park ettikten sonra içeri doğru geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Salondan da bu alanlara çıkışlarımız mevcut. Çok güzel bir bahçemiz var. Yemyeşil. Ben zaten özellikle bu villada bu bahçe olayına, peyzaj alanına bayıldım. Sizler de çok beğeneceksiniz. Yine böyle oturma alanlarınız var. Ateşinizi yakacağınız, şurada ateş yakacağınız alanlar mevcut. Evcil bir hayvanınız varsa bahçenizde işte köpeğiniz, kediniz, onun için yine bir kulübe var. Yüzme havuzumuz var. Şöyle gördüğünüz gibi villamıza böyle bir bu açıdan da bakalım. Yeşiltepe'nin özelliği bu arkadaşlar. 700 küsür metrekare hep arsalar ve devasa villalar arkadaşlar. Çok güzel. Yüzme havuzumuz, çocuk havuzumuz. Şurada yine bir barbekü alanımız var. Ailenizle, sevdiklerinizle, dostlarınızla burada muhteşem zamanlar geçirebilirsiniz. Şöyle barbekü alanımız. Burada yine tezgahımız var, musluklarımız var. Barbekülerinizi yapıp burada ailenizle dediğim gibi muhteşem zamanlar geçirebilirsiniz. Evet. Havuzun motor kısımları da buradadır. Bilginiz olsun. Evet. Biraz da rahatsızız. Devam edelim. Giriş katımızda salon, mutfak, bir adet de yatak odası mevcut arkadaşlar. 3-4 tane zeytin ağacımız var. Bu yeni dikilmiş ağaçlar değil gördüğünüz gibi. Zaten arazide hali hazırda bulunan ağaçlar. Mutfaktan da bu alana bir çıkış var. Bu arka taraf aslında bir bostan olarak da kullanabilirsiniz. Buradan kopardığınız biberlerle, domateslerle burada sabah kahvaltılarında bir menemen yapıp <laughs> yiyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle içeri doğru gidelim. Elektrikli panjurlarımız var. Şöyle bir göstereyim. Bahçe alanını son bir defa bir görelim. İçeri doğru geçiyoruz. Güzel bir ahşap kaplı bir çelik kapımız bulunuyor. İçeri girdiğimizde solumda salon, hemen yanında ayrı mutfağımız, merdivenlerimiz, merdiven altında ufak bir depolama alanı, vestiyer alanımız, sağımda bir banyo ve yatak odası mevcut. Salonda arkadaşlar kendilerine ait fazlalık bir ev eşyalarını oraya koymuşlar. O yüzden salon çok iyi detaylı göremeyeceğiz. Ama yine de içeriği bir göstereceğim. İçerideki şömine alanı falan da yine mevcut. Şöyle yatak odasını göstereyim size. Arka planda şöyle İtalyan boya tasarımı bir uygulaması bulunuyor. Klima tesisatları önceden döşenmiş. Spot aydınlatmalarımız, led havuzlarımız mevcut. Ortada bir avizemiz, geniş bir yatak odası. Buradan havuz alanına, barbekü alanına çıkış yapabiliyorsunuz. Banyomuzu gösterelim. Devasa bir villa. Özellikle üst katın koridor alanını görünce ne dediğimi anlayacaksınız. Şöyle bir banyomuz var. Güzel asma bir lavabo alanımız, aynamız, kalenin bir gömme rezervuar klozeti, duşakabin alanımız, havalandırma pencerelerimiz hep bu şekilde. Evet. Devam edelim. Kat kalorifer tesisatı villamızda mevcuttur. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Askılıklarımız, ayakkabılıklarımız. Burada oturup ayakkabınızı giyeceğiniz bir alan ve çıkmadan şöyle aynadan kendinize son defa bakabileceğiniz bir aynamız var. Burada da bir depolama alanı. Gördüğünüz gibi aynı zamanda alarm sistemi ve kamera sisteminin kontrol odası da diyebiliriz. Şöyle Audio'nun bir tabletini görüyorsunuz. Görüntülü diyafonunu.
Mutfak alanı çok güzel. Tasarım çok iyi. Şöyle geniş bir buzdolabını yerleştirebileceğiniz bir buzdolabı için alan. Hemen mikrodalgamızın yerini görüyorsunuz. Fırınımızın yeri, set üstü ocağımızın yeri arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Çatal bıçaklar için alanlar. Davlumbazımızın yerini görüyorsunuz. Bulaşık makinamızın yeri. Evyemiz şu şekilde güzel. Burada da havalandırma amaçlı bir penceremiz bulunuyor. Buradan bahçeye de çıkış yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi bostan olarak kullanırsanız buradan işte yemek hazırlarken bostanınızdan sebzelerinizi alıp burada hazırlayabileceksiniz. Burada beğendiğim bir dolap da bu oldu. Güzel. Çok güzel, kullanışlı. Buraya da işte ne olabilir? Kahve makinalarınızda air fryer, bu yeni çıkan makinaları da bu alana koyabilirsiniz arkadaşlar. Salonumuza doğru devam ederken yine göstereyim size spot aydınlatmalar, led havuzları, ortada da bir avizemiz mevcut. Mutfak gerçekten çok güzel. Yerler parke. Evet. Devam ediyorum. Koridora şöyle bir bakalım. Buradan da bir bakalım. Güzel, güzel bir villa. Evet. Arkadaşlar burada ev eşyaları olduğu için çok fazla <laughs> anlamayacaksınız. Televizyon o tarafa gelecek. Şömine var. Kusura bakmayın yani böyle bir kısa bir süreliğine buraya eşyaları depolamışlar ev sahipleri. Burada güneş de gördüğümüz için içerisi sıcacık. Yani dışarıda hava soğuk bugün gerçekten. Ama evin en sıcak yeri burası. Çok güzel güneş alıyor. Devam edelim. Buradan hem şöyle göstereyim. Hem otopark alanına hem de bahçe alanlarına yine çıkış alanlarımız mevcut. Üst kata doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Merdiven başlarında spot aydınlatmalar mevcut. Duvarda yine aydınlatma aplikleri bulunuyor. Farklı bir tasarımla aplikler duvara döşenmiş. Buradaki koridor alanını Didim'de kolay kolay göremeyeceğiz arkadaşlar. Böyle bir şey yok ya. Harbiden böyle bir koridor alanı yok. Enteresan yani. Fazla müteahhit arkadaşlara versek bu alandan bir iki tane daire çıkarlar biliyorum yani. <laughs> Arkadaşlar şöyle geldiniz, merdivenlerden çıktınız. Sağınızda iki tane yatak odası, bir banyo WC, bir yatak odasında da ebeveyn banyosu bulunuyor.
Güzel ortak kullanım geniş bir balkon alanı bulunuyor. Soluma da döndüğümde iki tane yatak odası bir de depo alanı mevcut. Hazır böyle gelmişken buradan devam ediyorum. Kat kalorifer tesisatının montaj yerini burada görüyorsunuz. Burada işte ısı pompası olur. Kombinizi buraya koyacaksınız. İçeride bir çelik kasamız var. Aynı zamanda da buraya eşyalarınızı, fazlalıklarınızı depolayabileceksiniz. Bir ardiye olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir diğer yatak odamız. Tavanlarda yine spot aydınlatmalar, led havuzları bulunuyor. Yatak başlığınız bu alana gelecek. Karşıya bir gardırobunuzu koyabilirsiniz. Evet. Üçüncü yatak odamız. Aşağıda bir tane vardı. Şu an burada bir tane gezdik. Bu üçüncüsü. Çift kişilik yatağınız bu alana gelebilir. Klima tesisatları zaten döşeli. Bilginiz olsun. Spot aydınlatmalar, led havuzları, ortada bir avizemiz, güzel bir balkonumuz bulunuyor. Şöyle yatağımız bu alana gelecek. Gardırobumuzu karşıya verebileceğiz. Şöyle bir balkonumuz var. Bahçemize, havuzumuza bir şuradan bakalım. Çok geniş ya. Muhteşem. Ya herkesin Allah gönlüne göre versin arkadaşlar. Gerçekten. Eminim hepiniz hak ediyorsunuz. İnşallah herkes bunu izleyen, bunu hayal eden herkes hayaline kavuşur inşallah diyorum. Yani gerçekten biz de hayal kuruyoruz. <laughs> Şöyle bir banyo ve ece alanımız var. Gördüğünüz gibi lavabo alanımız. Burada işte kişisel bakım ürünleriniz, havlularınızı koyacağınız alanlar. Böyle aydınlatması bulunuyor ayna üzerinde. Duşakabinimiz, yine kalenin bir gömme rezervuar klozeti, havalandırma penceremiz. Burada da çamaşır makinesinin yerini görüyorsunuz. Burada aslında bir dolap da yapılabilirmiş. Üstüne de kurutma makinesi konulabilir. Evet. Bu alana da bir şeyler konulabilir aslında, yani ufak tefek. Birçok yerde yine bu İtalyan boya çalışmalarını görüyoruz. Farklı bir hava katmış. Dördüncü yatak odasını geziyoruz. Şöyle bir çift kişilik yatak bu alana gelebilir. Karşıya gardırobunuzu getirebilirsiniz. Evet. Şöyle göstereyim. Yola bakıyor. Zeytinlik alanlara bakıyor. Şöyle baktığınızda ıssız bir yerdeymiş gibi görünmesin. Yeşiltepe'nin girişindeyiz arkadaşlar. Villalar buradan itibaren başlıyor gidiyor. Bu Carrefour falan var burada. Onun dışında Lokantalar var. Oralara yine yürüme mesafesinde bir villadayız. Şöyle çift kişilik bir yatak konulabilir. Burada bir ebeveyn banyomuz var. Onu da bir gezelim. Şöyle bir duşakabinimiz, kale marka gömme rezervuarı klozetimiz. Kera style olması lazım değilmiş. Pardon, seramik sanmış. Evet, seramik sanın bir lavabosu, Nivark'ın armatürü. Şöyle bir aynalı dolabımız var. Yine içeride havalandırma penceremiz bulunuyor. Beşinci yatak odamız, son yatak odamıza doğru geçiyorum arkadaşlar. Evet. Şöyle içeri girdik, hemen karşıda yatağınızı koyacağınız alan var. Buraya bir gardırobunuzu koyabilirsiniz. Burada yine bir balkonumuz var. Arkadaşlar işte buralara da yine makyaj masalarınızı koyabilirsiniz. Klima tesisatları zaten döşeli. Muhteşem bir havası var ya bölgenin gerçekten. Şöyle gördüğünüz gibi aydınlatmalar standart. Güzel bir balkonumuz var. Yine bu cepheden de bir havuzumuza, bahçemize bir bakalım. Otoparkımıza, giriş kapımıza, yürüyüş yolumuza, adım taşlarının olduğu yere bir bakalım. Bahçemiz bu şekilde. Dediğim gibi Allah herkesin gönlüne göre nasip etsin arkadaşlar. Videoyu izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayalım. Esenle kalın, sağlıcakla kalın.